Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere BGC oyununu tanıtacağım. 1, 2, 3, 4 kişilik oyunlar arkadaşlar. Ben açıkçası çok sevdim bu oyunu. Çok sevdim, seviyorum. Şimdi size göstereceğim, bakalım beğenecek misiniz oyunu arkadaşlar. Şimdi ben oyun çok video çok uzun olmaması amacıyla iki kişilik yapacağım. Karşı taraf oynamayacak. Ben tek oynayacağım. Madalyon diye bir oyun var ilk başta. Yapmak için şu kenarda gösterdiği oklara tıklıyorsunuz. Ama robot yapmayın. Böyle robot oynamış oluyor çünkü. Başlattım. Şimdi şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Top fırlatıyorsunuz ve topları bunlara doğru fırlatarak ve aynen böyle değil normalde. Ama şöyle şöyle. İşte bu şekilde bu oyun arkadaşlar. Bakalım burada. Sonra Altın İnci diye bir oyun var. En sevdiklerimi gösteriyorum burada genel olarak. Öyle arkadaşlar bu oyunda. Böyle top atıyoruz. Bunları kırdığı zaman güçler geliyor bize böyle. Birkaç tane top arda arda atabiliyor muyuz? Tam bilmiyorum ama. Bir top bittikten sonra diğerini atabiliyormuşuz. Bu arada. Evet, tamam. Böyle yaptım. Onu açmasını istiyordum aslında. Tamam, onu açtı. Evet, onu kır artık onu. O kırmızıyı kır artık. Neyse işte arkadaşlar, bu oyunda böyle kırmaya çalışıyorsunuz. Kesici oyunu var. Bu ve bu. Çek. Arkadaşlar şimdi bu oyunda hızlı tutan, bakın oyun. Ben bir oldum şu an. Daha hızlı tuttuğum için. Daha çok tuttuğum için. Çekirdek var. Bu oyun böyle arkadaşlar. Bu oyunda bunu bunlara değdirmeden yukarıya kadar çıkartıp indirmeye çalışıyoruz. Bir tane yapıp göstereceğim, artık yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten de zor. Bakın. İşte onu bu şekilde geriye tam 5 defa getirmeye çalışıyorsunuz. Bundan da çıktım. Sepet oyunu var. Zaten siz oyunu girdiğinizde büyük ihtimalle yapacaksınızdır. Klasik olsun. 10 tane toplamamız yeterli. Zaten çok oynamayacağız. Yine 2 kişilik yaptım. 3, 2, 1. Şimdi arkadaşlar mesela bana burada köşede görüyorsunuz hamburgeri bul diyor. Ben buradan hamburgeri buluyorum ve buraya doğru çekiyorum. Ya da atıyorum bu taraftan kaskı bulacağım. Kaskı buluyorum, buraya götürüyorum. Yani misalen. Tabii siz tek kişilik 4 kişiyle oynayabilirsiniz. 4 kişilik bu arada en fazla bu oyun. Bu oyunda böyle sepet oyunu işte. Sonra kalinum var. Kalionum var.
Büyük istediğiniz şekli seçebilirsiniz. Ben şu an en küçük şekli seçeceğim. Başlattım yine. Üzerine tıklıyoruz. 4 oluyor ve ilerliyor. Üzerine tıklıyoruz. 4 oluyor. İlerliyor. Mesela birkaç adım yapıp göstereceğim size. Şöyle işte arkadaşlar. Yani ben açıkçası bu oyunu çok seviyorum. Niye? Çünkü kuzenlerimle oynadığım zaman eğleniyorum. Böyle işte. Güzel bir oyun. En fazla alanı kaplayan ve karşı takımın bütün piyonlarını yok eden kişi kazanıyor. Hatta ben size onu şöyle kısaca göstereyim. Bakın böyle. Karşı tarafın üçlüsüne geldiğiniz zaman da denk geldiğiniz zaman bu sizi bir üst levele çıkartıyor. Yani şöyle. Bakın. Bu oyunu ben kazanmış oldum şu anda. Bu oyun sepet oyunda böyle. Dökümhane var. Şimdi arkadaşlar bu oyunda yapmamanız gereken bir hata var. Şimdi size onu göstereceğim. Asla kendi üzerinize tıklamayın. Yani boş bir alanda bakın. Bir saniye durun. Bak kendi üzerinize asla ince camın üzerinde tıklamayın. Niye tıklayamıyorum şu anda? Heh. Aynen kırmızıda olduğu gibi aşağıya düşüyorsunuz. Size normal oynayarak göstereceğim. Şöyle ilerletiyorsunuz taşınızı. İşte gösterdiği yöne doğru. Bunu bu tarafa mesela. Bunu böyle. İşte bunu böyle. Falan filan. Zaten oyunu gezdikçe anlarsınız diye düşünüyorum. Göstermediğim oyun bu kaldı galiba. Bu ve bu. Oynayacağız arkadaşlar. Şimdi burada da doğru olan şekli bulmaya çalışıyoruz. Ben buldum mesela bu tarafta. Mesela hangisi? Bu mu? Hayır, yanlış buldum. İşte bu şekilde bu oyunu. Bu oyunun ismini söylediğim gibi BGC arkadaşlar. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O kadar izledin. Aşağıdan bir like at hadi. Hadi seni bekliyorum bak.